Yüzmekistan bir günlük. Yerlerimizi değişek mi?
Olur hehe. Oğlum okey. La biraz ben bir daha ayrılmam. La Bulgaristan.
Ne lan?
Gel saldır, yapam.
Ne oluyor? Lan senin gibilere güvenilmez Yüzmekistan. Artık istediğim güce sahibim. Sıra sende. Kaçak yüzmen. De cesaretti bu kaçak yüzmenler. İşte adam ol.
Ne istiyorsun lan bizden?
Adam olmanızı.
Türkiye abi topraklar. Sen
Yeter da içimiz dışımız cennet oldu, söylemeyin şunu.
Sen şimdi görürsün. Ha ha ha, şimdi benim topraklarıma.
Oğlum bir videoda iki kere yer değiştirdik, bu ne?
S per G olup Türkiye'ye dalmam lazım. Galiba fazla kart sonun geldi Türkiye. Yankla dear kart, Kurtlar aldık ama bayi olmaz.
Aa, bizi kolay sanan bir Habeş maymunu. Bu arada dedemin de topraklarını geri aldım.